Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün üçüncü sınıf kesirler konusunu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız dersimize başlayabiliriz. Evet, bir bölü üç kesrimiz var. bir bölü üçün üstteki kısım pay kısmıdır. Alttaki kısım payda kısmıdır. Ve ortadaki de kesir çizgisidir. bir bölü üçü modelleme olarak gösterecek olursam bir bütünü üç parçaya ayırırım. Yani payda kadar, alttaki kısım kadar parçaya ayırırım. Eşit parçalara bir, iki, üç parçaya ayırırım. Ve pay kadar, pay kaçı gösteriyorsa, yani üstteki sayı kaçı gösteriyorsa o kadar tarama, boyama işlemini gerçekleştiririm. Yani buradaki kesrim e, payım bir, paydam ise üç eşit parçaya ayrılmış toplamda, paydam odur, pay ise birdir. Yani bir bölü üç kesrinin modelle gösterimi bu şekildedir. Evet, payda bir bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını gösterir. Alt kısımda yazılır. Pay ise üst kısımda yazılır ve bir bütünün eş parçalarından kaç tanesinin alındığını, boyandığını gösterir. Şimdi daha önceden öğrenmiş olduğunuz bütün, yarım ve çeyreklere bakalım. Evet, bütün biliyorsunuz ki herhangi bir cismin, herhangi bir e, nesnenin tamamının alınmasıdır. Yani bunun tamamını alırsam bu bütünü ifade eder. Evet, şimdi yarıma bakalım. Yarım bir bütünün ikiye bölünmüş halidir. Eşit bir şekilde ikiye bölüp bir parçasının alınmasına yarım denir. Çeyrek ise bir bütünün dört eş parçasından sadece bir tanesidir. Herhangi bir tanesini boyayabilirim. Dört eşit parçasından bir tanesinin alınmasına da çeyrek denir. Evet, yarımı kesirle ifade edecek olursam eğer, yarım, evet hatırlayalım. Kesir çizgisini çekiyorum öncelikle. Payda neydi? Payda bir bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığı idi. Evet, bakın bunu bir bütün olarak düşündüğüm zaman kaç eşit parçaya ayrılmış? bir, iki. Evet, toplamda iki eşit parçaya ayrılmış. Ve alt kısma yazılır payda. Şimdi paya gelelim. Pay dediğimde kaç eşit parçaya ayrılan bütünün kaç tane parçasının alındığıdır. Yani iki eşit parçaya ayrılmıştı. Kaç tanesi alınmış, kaç tanesi boyanmış? Bir tanesi boyanmış. O zaman pay kısmına bir yazıyorum. Evet, yarım bir bölü iki, yani ikide bir kesri ile de ifade edilebilir. Evet, bunu da unutmuyoruz sevgili öğrenciler.
Çeyreğe gelelim. Çeyrekte de yine aynı şekilde kesir çizgisini çekiyorum. Payda kısmına kaç eşit parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayrılmış. Ee, pay kısmına da kaç parça boyanmış? Bakıyorum ki bir parça boyanmış. Evet. dörtte bir. Yani dörtte bir kesrini duyduğumuz zaman da bunun çeyrek olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, şimdi bazı kesir örneklerine bakalım. Evet, burada e, bir tane kesir modelleme yoluyla gösterilmiş. Evet, bu kesir, e, bu bütün daha doğrusu kaç eş parçaya ayrılmış? Bakıyorum kaç eşit parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı eşit parçaya ayrılmış. Evet, bu bütün altı tane eşit parçaya ayrılmış. Evet, diğerinde bakıyorum. Bu parçalardan kaç tanesi boyanmış? Evet, bakıyorum kaç tanesi boyalı? İki parça boyalı. Evet, bunu da kesir olarak gösterecek olursam, bu bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını payda kısmına yazılır ve kaç tanesi boyandığı ise pay kısmına, yani üst kısmına yazılır. Demek ki bu kesrim altıda ikiymiş. Şimdi diğer örneğime gelelim. Bu diğer örneğimde bütün kaç eş parçaya ayrılmış? Sayalım hep birlikte. Boyalı boyasız tamamını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bu sekiz eşit parçaya ayrılmış ve bu parçalardan kaç tanesi boyanmış? Daha önceden de söylediğimiz gibi boyama kısmı herhangi bir yerden yapılabilir. Fark etmiyor. İlla ki e, sırayla olması gerekmiyor. E, herhangi bir eş parçalardan istediğimiz kadarını ve istediğimiz yerden boyayabiliriz. Evet, kaç tanesi boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş tanesi boyanmış. Kesrime gelelim. Bu şekil hangi kesri ifade ediyor? Paydam tamamıydı. sekiz parçaya ayrılmış. Payım kaç tanesi boyanmıştı? Evet, beş tanesi boyanmış. Payım da beştir. Yani bu kesrim sekizde beş kesridir. Şimdi de kesirlerin okunuşlarına bakalım. Evet, kesirlerin iki farklı okunuş şekli vardır. Bu, bu kesrimizi ele alalım. Bakalım, birinci okunuş şekli yukarıdan aşağıya doğru okunuş şekli. Evet, yukarıdan aşağıya doğru üç bölü beş şeklindedir. Diğer okunuş şekli ise aşağıdan yukarıya doğru, yani beşte üç şeklindedir. Yani iki farklı okunuş şekli var. Birincisi yukarıdan aşağıya doğru. Bunu okuyalım yukarıdan aşağıya doğru sevgili öğrenciler. Üste yedi, Evet, kesir çizgimizi bölü olarak okuyoruz. yedi bölü alttaki sayı da on iki. Evet, bir de aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. Evet, aşağıda on iki var. on iki D. Şimdi de üsttekini okuyorum. yedi. Evet, şimdi burada da okunuşları verilen kesirleri yazalım. Evet, burada onda dört denilmiş. Evet, bölü kullanılmadıysa aşağıdan yukarı okuma şekli yapılmış demektir. onda dediğine göre aşağısı ondur. dört de pay kısmıdır. Evet, beş bölü. Bakın burada bölü kullanıldığına göre yukarıdan aşağı bir okuma vardır. O zaman bunu yukarıya yazıyorum. beş bölü on dört. Evet, burada da bölü var. İlk önce dikkat etmem gereken yerler orası. Bu bize ipucu veriyor çünkü. Evet, bu bölü kelimesi geçiyorsa yukarıdan aşağı okumadır. Evet, bir bölü demek kesir çizgisi demektir. dokuz. bir bölü dokuz. Evet, bu da. Evet, bakın burada bölü yok. O zaman aşağıdan yukarı doğru okuma şekli vardır. İlk sayım on üçtür. O zaman bunu aşağıya yazıyorum. Ve diğeri de iki dediğine göre on üçte iki. Diğer okuma şekli de iki bölü on üç. Evet sevgili öğrenciler, şimdi kesirler konusunda buraya kadar öğrendiğimiz kısımların bir pekiştirelim. Evet, burada modelleme yoluyla verilen kesirlerin ne olduğunu karşılarına yazalım. Evet, bunu düşünün bakalım. Bu hangi kesir olabilir? Evet, öncelikle kesir çizgimi çekiyorum. Önce paydayı yazıyorum. Payda demek bir bütün kaç eş, eşit parçaya ayrılmış? bir, iki, üç. Evet, paydam üç. Payım nedir? Kaç parça boyanmış ya da taranmış? Evet, bir parça. O zaman payım birdir. Bunu okuyalım. üçte bir ya da bir bölü üç. Evet, şimdi diğer kesrime gelelim. Önce kesir çizgimi çekiyorum. Daha sonra bu bütün kaç eşit parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, benim paydam sekiz. Payıma gelelim. Kaç parça boyanmış? üç parça boyanmış. Kesrimi okuyayım. üç bölü sekiz ya da sekizde üç. Evet, şimdi aşağıdaki kesirleri modelle gösterelim. Evet, modelle gösterelim demek şekil çizerek gösterelim demektir. Evet, önce kesrimi okuyayım. iki bölü üç. Diğer okuma şekli neydi sevgili öğrenciler? Evet, üçte iki. Doğru. Şimdi bir bütün çizdiğim zaman bunu kaç eşit parçaya ayıracağımı bana payda söylüyor. Yani alttaki. Alttaki sayı üç. O zaman ben bu bütünümü üç parçaya ayıracağım demektir. Parçalara dikkat edelim. Eşit olmasına özen gösterelim. Evet.
Şimdi payıma bakıyorum. Payım iki. Bana payım bu bütünü kaç tanesini boyayacağımı söylüyor. Evet, demek ki iki tanesini boyayacakmışım. Herhangi bir iki tanesini boyayabilirim. Hiç fark etmiyor. Evet, bir, iki. Evet, üç parçadan iki parçasını boyamış olduk. Şimdi alttaki kesrime geçeyim. Önce kesrimi okuyayım. Önce yukarıdan aşağıya okuyalım. Evet. Doğru. dört bölü altı. Evet, şimdi aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. Evet, altıda dört. Evet, şimdi bir tane bütün oluşturuyorum. Evet, bu bütünü kaç parçaya ayıracağım sevgili öğrenciler? Payda kadar. Evet, payda alttakiydi. altı parçaya böleceğim. Evet. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölmüş oldum. Peki bu altı parçaya böldüm. Ben bu bütünü kaç tanesini boyayacağım? Bunu bize ne söylüyordu? Bunu bize pay söylüyor. Yani üstteki sayı dört. Demek ki bunun dört tanesini boyayacağım. Evet, daha önceden de söylediğimiz gibi herhangi bir dört olabilir. Hiç fark etmez. bir, iki, üç. Evet, dört. altı parçadan dört parçasını boyamış olduk. Evet, şimdi de kesirlerin okunuşunu yazalım. Evet, bunu yukarıdan aşağı şeklinde yazabiliriz. Önce üç, kesir çizgisine bölü diyordum yukarıdan aşağı okumalarda. üç bölü dokuz. Evet, diğer kesirimizi de aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. Aşağıda ne vardı? Payda olarak altı. Evet, o zaman altıda diyorum. altıda beş. Evet, şimdi de sekizde dört. Evet, bölü kelimesi olmadığına göre bu aşağıdan yukarıya doğru okuma şeklidir. Önce sekiz demiş. Aşağıdan yukarı olduğu için önce aşağıya yazıyorum. Daha sonra da dört. Evet, şimdi ifade edilen kesirleri yazalım. Evet, bir karpuz beş eş parçaya ayrılmış. Evet, parçalardan bir tanesini yedim. Bunu kesir olarak ifade edelim. Evet, kesir olarak ifade ettiğim zaman kesir çizgisini çizerim önce. Evet, aşağıki kısım payda, yukarıdaki kısım paydır. Payda bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Bakın sorumda bunu görebiliyorum. Bir karpuzu bir, bir bütün olarak ele alıyoruz ve bunu beş eşit parçaya ayırmış. Yani paydası beş. Evet, bunun kaç tanesini boyayacağız ya da alacağız ya da yiyeceğiz? Evet, bir tanesini. Bunu da pay gösteriyor bize. Bunu da yukarıya yazıyorum.
Evet, diğer soruma geçiyorum. Bir simit altı eş parçaya ayrılmış. Evet, bakın bir bütün kaç eşit parçaya ayrılmış? altı. Bunu nereye yazacağım sevgili öğrenciler? Paydaya. Payda neresiydi? Yukarısı mı aşağısı mı? Evet, payda aşağısı. Aşağıya altı yazacağım. Parçalardan dört tanesini arkadaşlara verilmiş. Evet, dört tanesi kullanıldığına göre pay olarak da dört yazacağım. Evet, kesirlerde birim kesir konusu vardır. Birim kesir nedir? Birim kesir, evet, payı bir olan kesirlere birim kesir denir. Evet, hiç birim kesirleri bulmak çok kolay. Burada dikkat edeceğim tek şey payının bir olması. Evet, birim kesirleri yuvarlak içine alalım denilmiş. Hemen birim kesirleri yuvarlak içine alalım. Birim kesirlerde en önemli ipucu neydi? Payının bir olması. Pay üstteki sayıydı. Bakalım hangisinin e, payı bir? Evet, bakın burada bir tane buldum. Evet, siz de bakın. E, hayır, bu olmaz. Evet, bunu yine bunun da payı bir. Başka payı bir olan var mı? Burada bir tane daha var. Başka var mı? Gözümüzden kaçmasın. Evet, burada bir tane daha var. Evet, bu yuvarlak içine aldıklarımız birim kesirdir. Aşağıdaki kesirlerin birim kesirlerini yazalım. Evet, bize payı bir olmayan diğer herhangi bir kesirler verildiği zaman da bunu birim kesirlere çevirmemiz istenirse o zaman biz payını bir yapacağız. Paydasını ise burada kaç varsa aynısını yazacağız. Paydayı değiştirmeyeceğiz. Sadece payı bir yapacağız. Evet, bakalım bu nasıl olacak sevgili öğrenciler. Bunu da siz yapmaya çalışın. Bunu birim kesire çevirelim. Yani dokuz bölü on ikinin birim kesri nedir? Payda aynıydı. Payı bir yapıyordum. Evet, beş bölü altının birim kesri nedir? Payda aynı. Yani altı ise paydayı altı olarak yazıyorum. Payına da bir yazıyorum. Evet, on sekizde on ikinin birim kesri nedir? on sekizde birdir. Evet, yedi bölü onun birim kesri nedir? Payda aynı, payı bir yapıyorum. Evet, payda aynı, payı bir yapıyorum. Evet, hepsinde mantık aynı şekilde. Birim kesir adından da anlaşılacağı üzere payı bir olacak. Payda kaç olduğu önemli değil. Evet, payda bunun aynısını yazıyorum. Pay, pay olarak bir yazıyorum. Evet, kırk bir bölü altmış beş bunun birim kesri bir bölü altmış beş demektir. Evet, şimdi de kesirlerin sayı doğrusunda gösterilmesi var. Evet, kesirler, evet, sayı doğrusu dediğimiz budur. Sayı doğrusunun üzerinde sıfır ve bir mutlaka bulunmalı, bulunur. Evet, sıfır ve bir arası kaç parçaya ayrılmış ise kesrin paydası odur.
Burada çizgileri saymıyoruz, araları sayıyoruz, boşlukları. sıfır ile buradaki çizgi arasında bir, iki, üç, dört. Evet, bakın sıfır ve bir arasında kaç tane boşluk var? bir, iki, üç, dört. O halde e, benim paydam dörttür. Bize buradakini çizgiyi soru işareti yapılmış. Evet, bu ilk çizgim. Evet, paydam aynıdır. Payım dörtte birincisi burasıdır. Paydam aynı. dörtte ikinci çizgim burasıdır. dörtte evet burası bir, iki, üçüncü çizgim. Evet, burayı da yapacak olursak dört parçadan bir, iki, üç, dört. Evet, zaten birin olduğu yer pay ve paydanın aynı olduğu yerdir. Evet, burası soru işareti olan yer. Evet, dörtte üçtür. Evet, alttakine gelelim. Önce sıfır ve bir arası kaç parçaya ayrılmış onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, sıfır ve bir arası dokuz parçaya ayrılmış. Evet, kesrin paydası dokuzdur. Şimdi gelelim paya. Evet, burası bir, yani dokuzda bir. Evet, buradaki çizgim dokuzda iki. Evet, burası da dokuzda üç. Evet, bakın soru işareti olarak gösterilen yer dokuzda üç kesridir. Bunu devam ettirirsek dört bölü dokuz, beş bölü dokuz, altı bölü dokuz, yedi bölü dokuz, sekiz bölü dokuz. Evet, bakın birin olduğu yere de dokuz bölü dokuz denk geliyor. Yani birin olduğu yere pay ve paydanın eşit olduğu sayı denk gelmeli. Yoksa bir yanlışlık yapmışızdır. Evet, kesirlerin sayı doğrusunda gösterilmesi konusunda aynı sayı doğrusu üzerinde birden fazla kesir de gösterebilirim. Evet, burada sayı doğrusu verilmiş. A kesrini ve B kesrini bizden hangisi olduğunu göstermemizi istiyor. Evet, bu şekilde verilen bir sayı doğrusunda önce sıfır ve bir arası kaç parçaya ayrılmış onu bulalım. Çünkü o bize paydayı verecek. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş eşit parçaya ayrılmış. O zaman paydam beştir. Buradaki A kesrine bakın sıfırdan sonra gelen ilk çizgi bir diye başlar. bir bölü beş payda hep aynıdır. iki bölü beş, üç bölü beş. Bakın her çizgiye birer artırarak gidiyorum. dört bölü beş, beş bölü beş. Evet. birin olduğu yer pay ve paydanın eşit olduğu sayı denk geldi. Demek ki işlemim doğru. Evet, A beşte bir, yani bir bölü beş. Evet, bize B'yi de soruyordu aynı zamanda. B de beşte dört kesrine denk geliyor.
Evet, şimdi aynı şekilde diğer sayı doğrusunu bulmaya çalışalım. Evet, bunu siz de sayabilirsiniz. sıfır ve bir arasındaki boşlukları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki benim paydam yedidir. O zaman bu birinci çizgi yedide bir. İkinci çizgi yedide iki. Üçüncü çizgim yedide üç. Dördüncü çizgim yedide dört. Beşinci çizgim yedide beş. Altıncı çizgim yedide altı ve birin olduğu yer yedide yedi. Evet, şimdi benden A'yı soruyor. A'yı yuvarlak içerisine alıyorum. yedide ikiyi ifade ediyor. B'yi soruyor. B'yi de yuvarlak içerisine alıyorum. B yedide dördü ifade ediyor. Ve C'yi soruyor. C de yedide altıyı ifade ediyor. Evet, şimdi de bizden bir sayı doğrusu çizmemiz isteniyor. Evet, sayı doğrusunda sıfır ve bir olmalıydı. Evet, sıfır ve biri yerleştiriyorum. Evet, şimdi bunu sıfır ve bir arasında kaç parçaya ayıracağım? Evet, bize payda ipucu veriyor. Bakın. dört. dörde ayıracağım o zaman. bir, iki, üç, dört. Evet, bakın sıfır ve bir arasında dört eşit parçaya ayırdım. Şimdi sırayla yazıyorum. dört parçadan birincisi, dört parçadan ikincisi, dört parçadan üçüncüsü ve dört parçadan dördüncüsü. Onda birin olduğu yere denk geliyor. Evet, şimdi bana dörtte biri göstermem istemiş. Evet, burası. Bir de dörtte üçü göstermem istemiş. O da dörtte üç burasıdır. Evet, paydalar eşit olduğu için ben e, bu iki tane kesri veya ikiden fazla da olabilir, aynı sayı doğrusu üzerinde gösterebilirim. Eğer paydalar eşit olmasaydı ben onlar için farklı farklı sayı doğrusu çizmem gerekirdi. Evet, burada da aynı şekilde paydalar eşit olduğuna göre bunu da aynı sayı doğrusu üzerinde gösterebilirim. Evet, öncelikle sıfır ve biri yerleştiriyoruz. Ve bunun ikisinin arasını yedi eşit parçaya bölmem gerekiyor. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane boşluk oldu. Evet, şimdi tek tek yazalım. yedide bir, paydam yedide ikincisi burası, yedide üçüncüsü, yedide dördüncüsü, yedide beş, yedide altı ve yedide yedi. Evet, şimdi benden hangilerini istiyor? yedide ikiyi istiyor. Burası, yani şuradaki çizgi daha doğrusu. Bir de yedide beşi göstermemi istiyor. Yani bakın burası. Onu da yuvarlak içerisine alalım.
Evet, şimdi de e, verilen bir sayının belirtilen kesir kadarını bulma konusu var. Evet, burada verilen kesir modelleme yapılır ve daha sonra sayı paydaya bölünür. Yani kesrin paydasına bölünür ve payı ile de çarpılır. Evet, burada dört tane örneğimiz var. Bakalım şimdi. sekizin ikide biri ya da bir bölü ikisi kaçtır diye sorulmuş. Hemen kesrimi model yoluyla gösteriyorum. Evet, bir bütünü kaç parçaya ayırıyorum? Payda iki olduğuna göre iki eş parçaya ayırıyorum ve bir parçasını boyuyorum. Evet, ikide bir kesri bu şekilde gösterilir. Evet, bunun tamamı, bunun tamamı sekiz olduğuna göre, bunun tamamı sekiz ise bir parçası kaç olur? Evet, sekizi kaç parçaya ayıracağım? iki parça ayrıldığına göre ikiye böleceğim. sekizde iki, dört kere var. dört kere iki, sekiz. Evet, sekizi ikiye ayırırsam her bir parçası dört olur. Evet, taradığım kısım yani sekizin ikide biri kaç olur o zaman? sekizin ikide biri dört eder. Evet, şimdi yirminin dörtte biri kaçtır diye soruyor. Hemen kesrimi çiziyorum modelleme yoluyla. Payda kadar parçaya ayırıyorum ve pay kadar boyuyorum. Evet, şimdi benim sayım yirmi. Yani bunun tamamı yirmiymiş. Bunun tamamı yirmi ise ve bu dört parçadan oluşuyorsa bir parçaya kaç düşer? yirmiyi dörde bölerim. yirmiyi dörde bölersem beş çıkar. O halde benim bir parçam beşmiş. Yani tüm parçalara aynı sayıyı yazarım. Ve benden istenen bu taralı kısımdır. Yani bir parçadır. Evet, o da yirminin dörtte biri beş eder. Evet, şimdi diğer soruma geçelim. Ee, burada hemen kesrimi çizi-, çiziyorum modelleme yoluyla. beş parçadan iki parçası istenmiş. Evet. Evet, bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayırdım. Ve bunun kaç tanesini boyayacağım? iki tanesini boyayacağım. Evet, iki tanesini boyayalım. Şimdi sayıma dönüyorum. Benim sayım kırk beşti. kırk beşi bakın kaç parçaya ayırmam gerekiyor? beş parçaya ayırmam gerekiyor. kırk beşi beşe bölerim. kırk beşte beş bölersem eğer dokuz kere var. Bulduğum bu dokuzu her bir parçaya tek tek yazıyorum. Evet ve benim taradığım kısım kaç taneydi? iki taneydi. O zaman iki tane dokuzu istiyor benden. Yani dokuzu iki ile çarpmam gerekiyor. dokuzu iki ile çarparsam on sekiz ya da dokuz ile dokuzu toplayabilirim. Yine on sekiz olmuş olur. kırk beşin beşte ikisi on sekiz olur. Yani şurada dersin başında da anlattığımız gibi sayı paydaya bölünür. Bakın sayıyı, sayıyı paydaya böldük, beşe böldük ve daha sonra çıkan sonuç pay ile çarpılır. Bakın dokuzu pay iki idi. dokuzu iki ile çarpmış olduk.
Evet, şimdi diğer örneğimize bakalım. Hemen kesrimizi çiziyorduk burada. Evet, sekiz, yani paydam sekiz olacak. Evet, sekiz eş parçaya ayırdık ve üç parçasını boyuyorum. Evet, şimdi sayıma dönüyorum. Sayım bunun tamamı. Yani yetmiş ikiyi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani payda kadar parçaya ayırdık. Bakalım bir parçaya kaç tane düşecek. yetmiş ikiyi sekize bölersem yetmiş ikide sekiz dokuz kere var. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bu bulduğum dokuzu her bir parçaya tek tek yazıyorum. Evet. Şimdi kaç parça taramıştım başlangıçta? üç parça taradım. Pay kadar taradım. O zaman bir parça dokuz ise üç parça kaç olur? dokuz ile üçü çarparım. dokuz çarpı üç yirmi yedi olur. Yani yetmiş ikinin sekizde üçü yirmi yedi olur. Evet sevgili öğrenciler, üçüncü sınıf kesirler konusu bugün burada anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olur. Bununla ilgili soruları kanalımda diğer videolarda bulabilirsiniz. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.